Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Kar yağdı birkaç gün. Yollar kapandı. Şu anda yollarımız kapalı. Ben size yapılan hataların en büyüğünü göstereyim. Bakın dışarıda kar görüyorsunuz. Kanatları dışarıya çıkarmamak hasta olmalarına. Çoğu dostumuz mesela şeyden şikayetçi. Ha, yumurta yapmışlar. Bakın bu soğukta dışarı çıkıyorlar diye bak bir yumurta orada var. Horozun arkasında görüyor musunuz? Bir yumurta da burada var. Toplarım bunları şimdi. Sularını da göstereyim size. Buna devamlı sıcak su dolduruyorum. Tamam mı? Sirke, sarımsak ve kaya tuzu var. Geçen söylemiştim. Bu ara tavuklara ne veriyorsun diye soran dostlar var. Tavuklara ve özellikle kazlara. Kızım dur. Aferin sana. Aşil yapma oğlum. Aşil. Hayır. Hey. Gel bana gel. Gel buraya gel. Aşil de ifade alıyor şu an. Ya Allah. Gel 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 gel. Bırak gitsin. Kalk git hadi. Tamam tamam. Gel. Gel yanıma gel. Oğlum bunlar senin dengin midir? Şuna bakar mısınız donmuş? Gel buraya gel. Sen ne yaptın o senin ifaden aldı. Aferin aferin. Sıkıntı yok. Oğlum uğraşmayın. Onun çizgisine girmeyin. Ne yaptın lan sen? Ha? Tamam bir şey olmaz. Geçer abi iki güne. Tamam kuşum tamam. Aşil yapma. Buğday ambarına gidelim ben size <laughs> göstereyim. Saçma bir gülme tuttu da. Acayip acayip yorum yapanlar aklıma geldi biliyor musunuz? Klavye delikanlılar işte uzakta bunlar ona hırlıyorlar, sinirleniyorlar. Yakınına gidince de Aşil ifade almaya başlıyor. Şunun bu 2 dakika gazını alalım, bu yoksa küçüklere biraz zindan olacak. Oğlum niye sinirlisin sen bugün? Hı? Aynı zamanda tımar hayvanlara iyi gelir. Atlara, köpeklere severler. Biraz olsun belki yumuşatırız. Finolara zarar vermez. Seni sinirlendirdiler mi oğlum? Ha? Koca çocuk.
Zaten diyorsun ortam gergin. Değil mi? Oldu. Eşek. Koca eşek. Bu arada kazlar dışarıda değil. Onun sebebi de yumurta yaptıkları için. Karın üzerine yumurtluyorlar. Sıkışınca. Gel oğlum. Gel buraya. Gel. Dün taradım sizi ama. Temiz temizsiniz zaten. Gel kızım. Sen sevmiyorsun ama gel. Gel. Popusum kirlenmiş. Ne oldu? Ne oldu? Kızdı mı size o? Oğlum dur. Tamam dur. Al. Tamam hadi git. Hadi hop Toto'ya bir tane. Hadi. Üşüdüm vallahi üşüdüm. Çok soğuk dışarısı. Ölçeğimi göstereyim isterseniz. Bu kaplar 2,5 kilo alıyor. Bir tane bu şekilde çok temiz, kaliteli bir yulafımız var. Ardından büyük baş yemi, besi yemi. Bu da yumurta yemi. Sonra tekrarında bir ölçek daha yulaf katıyorum. 2'ye 1 yapmış oluyorum. 5 kilo yulaf var içerisinde, 2,5 kilogram besi yemi var, 2,5 kilogram da içerisinde yumurta yemi var. Şimdi ahıra gidelim. Kazların yanına, orada daha net anlatırım. Ahıra geldim. İlk önce bir yumurta kontrolü yapalım. Boş burası. Sinirlendiniz mi? Burası da boş. Her 2 saatte bir forluklar için gelirim buraya. Kesinlikle. Hava çok soğuk. -20'nin altında burası. Yollarımız kapalı. Ama özellikle dikkat etmem gereken bir şey var. Yumurtayı dondurmamak. Soğuktan zarar görmesini engellemek. Çok önemli. Bakın şimdi neyi göstereceğim. Kazların altında herhangi bir sarkma yok. Kaz yağ tuttukça altı dökülmeye başlar. Bilirsiniz 2 tane olur. Bizim kazlarımızın hiçbirinde alt sarkık değil. Nedeni biz kazlarımıza arpa vermiyoruz. Kazlarımızı Daha iyi bir şekilde besliyoruz. Ete ve yumurtaya yönelik besliyoruz. Yulafı vermemin sebebi et tutmaları için yumurta yemi, yumurta için besi yemi ise şu an gerçekten çok soğuk burası. Yani Kars gerçekten buz tutmuş. Besi yemi de enerjilerini daha iyi bir şekilde yüksek tutup üşümelerini engellemek. Çünkü şu anda yumurtadalar. Ve ani bir soğuk hava dalgası geldi. Bu canlıların çok iyi bir şekilde beslenmeleri, proteinlerini, gıdalarını iyi almaları lazım. Verim alma dönemlerinde rasyonunuz ne kadar çeşitli ve kaliteli olursa bu dönemlerde daha iyi verim alırsınız. Sadece kaza arpayla, sadece yulafla bakarsanız yine doğru düzgün verim alamazsınız. Ama burada bizim yapmak istediğimiz şey yumurta verimini en yüksek derecede almak. Tekrar bakın, tekrar kontrol edin. Hiçbirinin altında hiçbir şekilde sarkıklık yok. Anaçlarda keza yavrularda. Yavrulara yine aynı rasyonla bakıyorum. Hiçbir canlımı hiçbirinden ayırt etmem. Hemen yenisini ekledim. Şimdi dağıtacağım bunu. Rahat bırakacağım. Gelip yiyecekler. Bakın görüyor musunuz? Hepsi tertemiz. Hiçbirinin altı sarkık değil. Ve hepsi gerçekten çok ağır. Anlatmak istediğim et kilo hayvanlar şu anda. Yağ değiller. Dediğim gibi aşırı bir soğuk var, bir ayaz var şehrimizde. Camlar hariç ahırın kapıdan soğuk almasını da önlemek için kapıyı da bu şekilde brandayla kapatıyorum ki dışarıda esen fırtınadan içeride bir cereyan olmasın. Bu yumurtayı gerçekten etkiler. Şimdi içeriye geçelim. Kuluçka makinemizi açalım isterseniz. Bunlar aldığımız yumurtalar, bu saate kadar aldığımız, 6 günde aldığımız yumurtalar. Hadi bakalım, bismillah. Şunun 37 7 60 çok güzel. Buhar makinesine de bir bakalım. Harikasın. Buhar makinesinin elektriğini bilirsiniz zaten. Kuluçka makinesinden alıyoruz. İçeriye bakalım buharına. Evet, buhar çıkmaya başladı. Bu şekilde en az 6 saat çalışması lazım. Makinamız çalışsın. Artık start veriyoruz. Ben fazla bekletmiyorum. Dediğim gibi burada 4 tane de yumurta olsaydı bunlar bugün kuluçkaya koyulacaktı. Çünkü çok değerlidir. Bir yumurta bir yavrudur. Bir yavru bir kazdır. Bir kaz size en az 20 yavrudur. Akşam oldu. Hava karardı artık. Değerler gayet normal. Açalım güzel yumurtalarımızı koyalım.
Hadi bakalım, sezonun bereketli ve güzel dolu dolu geçmesi ümidiyle çevirmeyi de aktif edelim. Hemen bakın başladı çevirmeye. Şimdi diyeceksiniz video kuluçka makinesini doldurdu, çalıştırdı, ardından neden buraya geldi? Dostlar ben 2 saat önce bir telefon aldım. TRT belgesel ekibinden Koray Bey beni aradı. Çok güzel bir konuşmaydı. YouTube'dan bizi keşfetmişler. Çiftliğimize gelmek istiyorlar. Anadolu İnsanı belgesel serisinde bize de ufak bir yer vermek istiyorlar. Biraz şaşkınım, heyecanlıyım. Açıkçası ne yapacağımı da bilmiyorum. Çünkü bu sıradan bir platform değil. Bu TV kanalı aynı zamanda milyonlara hitap eden bir durum. Kısa sürede de emeğimizin karşılığını almanın keyfi var üzerimde. İşte buraya oturdum, sizinle bunu paylaştım. Video biraz yarım kaldı. Tekrar kusura bakmayın. Söylemek istediğim birkaç bir şey var. Çünkü bu kanal bazılarınızın ilk videodan beri gözünün önünde gelişen bir kanal. Yaklaşık bir yıl oldu. Önümüzdeki hafta bir yıl olacak ilk video attıktan sonra. Size söylemek istediğim tek bir şey var. Yaşınız, durumunuz ne olursa olsun öncelikle kendinizi geliştirin. Kitaplar okuyun, yapacağınız iş hakkında araştırmalar yapın. Doğru düzgün bir şekilde nasıl işimi iyi yapabilirim ve karşıya aktarabilirim. Yaptığınız işin tecrübesi burada işte çok önemli oluyor. Ben 2 gün sonraki çekimlerde ya da yarınki çekimlerde ya da daha sonraki çekimlerde ne yapacağımı biliyorum. Bu fırsat gelmişken en iyi şekilde de değerlendireceğime eminim. Beni tereddüt eden normal bir platform olmaması, bunun ulusa açık olması, bir ömür boyu tekrar YouTube'da yayınlanacak olması, bunlar benim bugüne kadar yaptığım bütün çalışmaların, araştırmaların, aktarımların hepsinin bir testi olacak. Bunu sizin de anlamanızı istiyorum ki ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok isterseniz, sahadaki tecrübelerinizle okuduklarınızı ne kadar birleştirirseniz o kadar iyi bir bilgi ve birikime sahip olursunuz. Ne kadar istediğinizin peşinden böyle seve seve, canı gönülden koşarsanız emin olun bir gün onu elde edeceksiniz. Bizim bir yıl oldu. Ben şu anda gerçekten çok mutluyum ama biraz da şoktayım. Hani böyle biraz sesim de değişik geliyor olabilir size.
Size esas söylemek istediğim şey, içinizde korkular olabilir, tereddüt edebilirsiniz. Nasıl yapacağım? Kaygılarınızdan kurtulmanız aslında, biliyor musunuz? Kaygılarınızdan kurtulun. Bir şeyi yapacaksanız ilk önce araştırın, okuyun, kendinizi geliştirin, tezler bulun. Gerekirse bir yerde staj yapın ama içinizde olan şeyi mutlaka yapın. Çünkü siz bir başarı için, bir hedef için istediğiniz şekilde çalıştığınızda, kendinizi yorduğunuzda, bunun için ne kadar çaba gösterdiğinize de bağlı, ne kadar bilgi, birikim, emeğe sahip olduğunuza da bağlı. Sakın vazgeçmeyin. Yapmak isteyenler için de söylüyorum, korkanlar için de söylüyorum bunu, tereddüt içinde olanlar için de söylüyorum. Kim bilebilirdi ki biz kanal açacağız, orada horozlar paylaşmaya başlayacağız, ardından hadi biraz değişiklik olsun diye kazları videolara dahil edeceğiz. Kaz üretimiyle ilgileneceğiz. Horozlarla beraber, köpeklerle beraber gün geçireceğiz. Bunları üretip geliştireceğiz. Kim bilebilir ki bir gün bizi TRT arayacaktı. Kanal daha bir yıl olmamış. İçerisinde örnek veriyorum doğru düzgün video sayısı yok. Böylesi durumlar için yıllardır savaşanlar var, yıllardır koşturanlar var. Bizim bunu bir yılda elde etmemiz gerçekten beni gördüğünüz gibi şok edici ve heyecan verici bir durum. Aynı zamanda da insan gurur duyuyor kendinden. Hani başarmanın vermiş olduğu, dikkat çekmenin vermiş olduğu bir emek var içeride. Bu kolay kolay da basit bir durum değil. Çünkü biz sadece hiç kimseye bulaşmadan kendi çerçevemiz içerisinde, kendi anlatımlarımızla, kendi bildiklerimizle yürüdük. Ve bunu 2 gün sonra bütün dünyaya belki de izleteceğiz. Belki de insanların bu hoşuna gidecek. Tavırlarımız, hareketlerimiz, yaptığımız işler. O yüzden şunu demek istiyorum. Ne olursa olsun sakın ola ki gittiğiniz yolda tereddüt etmeyin ve vazgeçmeyin. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar, saygılar olsun. Bu videoyu da telafi edeceğim. Cuma günü görüşmek üzere.